Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Hotel Hideaway'de benim fark ettiğim kadarıyla size detay ve gizemlerden bahsedeceğim. Başlamadan önce bu videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. İlk gizemimizle başlıyoruz. Günbatımı sokağında bulunan bu çöp kutusunun üzerinde Hideaway yazıyor. Hideaway'in anlamı ise saklı demek. Yalnız bu A harfinin üzerinde bir yıldız var veya bu yıldız şekline bürünmüş. Bu yıldız şekline bürünmenin anlamını tam olarak bilmiyorum ama bu yıldız şekli bir anlama geliyor. Satanizm dinindeki satanizmin logosuna çok benziyor. Yani şeytan üçgeni. Bu neden aslında buraya Hotel Hideaway bunu buraya yerleştirme gereğini duydu bilmiyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Çöp kutusunun üzerinde bir şeyler daha var. Bir tane elmas ve barış işareti. Şeytan üçgeni ile barışın ve elmasın neden burada olduğunu cidden bilmiyorum. Aslında barış ve elmas benim o kadar ilgimi çekmese de bu şeytan üçgeni çok ilgimi çekti. Siz bunun hakkında neler düşünüyorsanız lütfen bunu yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı tek tek okuyor ve kalp atmaya çalışıyorum. Plajda bulunan Face Odyssey mağazasına bir göz atalım. Face Odyssey mağazasının üstünde bir kişi var. Daha doğrusu bir yüz veya bir kafa diyelim. Hangisini daha çok uygun görürseniz. Ama asıl anlatmak istediğim şey bu değil. Bu kafa şekli eskiden Hotel Hideaway'in avatarlarında gözüküyordu. Yani Hotel Hideaway, Hotel Hideaway'in çok eski güncellemelerinde eskiden avatarların kafaları bu şekildeydi. Bu çok değersiz bir detay olsa da yine de videoya koymak istedim. Hotel Hideaway'in ana sayfasına hoş geldiniz. Burada nasıl bir detay var, var diyorsanız hemen göstereyim. Dili değiştirip Korece yaptığınızda sağ alt bölümde iki tane simge çıkıyor. Bu simgelerden birinin anlamı şu. on sekiz yani yaş on sekiz kısıtlaması yemiş bir oyun olduğunu ve cinsellik içerebilen, aslında tam olarak bu ne demek bilmiyorum cidden. Ee, emin değilim diğerinin ne olduğundan. Bir on sekiz yaş kısıtlaması olduğundan eminim ama diğerinin ne olduğundan emin değilim. Siz bunu benim yerime araştırıp yorumlar kısmında yazmaya ne dersiniz? Dediğim gibi yorumlarınızı tek tek okuyorum.
Tekrar Gün Batımı Sokağı'na dönüyoruz. Gün Batımı Sokağı'nda Pug mağazasının karşısında bir kapı var. Giysilerle gizlenmiş ve görülmesi oldukça zor bir kapı. Hotel Hideaway gibi bir oyunun gereksiz yere bu tür bu tür şeyleri koyması biraz garip. Bence bu kapının bir anlamı var. Şu anlık herhangi bir fonksiyonu olmasa da ilerleyen zamanlarda, yani ilerleyen güncellemelerde bu kapıya bir fonksiyon gelebilir. Peki bu kapı nereye açılabilir? Bilindiği üzere bir, bir, biz bir tane balkona çıkabiliyoruz ama bir üstteki balkona çıkamıyoruz. Belki de o kapı bizi o balkona götürecektir. Kim bilir? Hotel Hideaway'in ilerleyen güncellemelerinde görebiliriz. Ayrıca bakalım burada başka bir detay var mı? Benimle beraber arayın. Buldukların, bulduğunuz şeyleri yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Plajda çok ilginç bir nesne var ama siz plaja gittiğinizden iki saniye sonra o hemen kayboluyor. Hemen deneyelim. Aslında internetim şu an biraz yavaş. Eğer olmazsa hızlandırıp tekrar geleceğim. Maalesef çıkmadı. İnternetimizi bir hızlandırıp tekrar gelelim. İnternetimi hızlandırdım. Şimdi hemen plaja giriyorum. Hemen aşağı kaydırıyorum ve işte gördüğünüz gibi ucu biraz gözüktü ve hemen gitti. Bunu bir daha deneyelim. Lobiye geldim ve tekrar plaja hızlı bir şekilde gidiyorum. Ve hemen aşağı kaydırıyorum, gördüğünüz gibi ucu orada. Ve hemen iki saniye sonra kayboldu. Bunu bir kez daha yapalım. Son bir kez daha yapmak istiyorum. Bayağı ilginç bir nesne. Bu sefer yakınlaştırmayı deneyeceğim. Bu bir denizaltının teleskobu oluyor. Hemen aşağı kaydırıyorum, yakınlaştırıyorum ve işte hemen de kayboldu. Çok ilginç değil mi? Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında hepinizi bekliyorum. Velvet Oda'daki sandık. Özür dilerim, sizi korkutmak istememiştim. Belki de korkutamadım da. Her neyse, devam edelim. Velvet Oda'da bir sandık var. Bu sandık çok ilginç bir şekilde. Eskiden Adorn mağazası olmadan o sandık Adorn mağazasının şu an bulunan yerinde bu- bulunuyordu ve biraz büyüktü. Fotoğrafını birazdan koyacağım. Ama ilk önce değinmek istediğim bir şey var.
Sandığın üzerine dokunduğunuzda böyle avatarınız o sandığın kilidini okşamaya başlıyor. Evet, aklınıza hemen kötü şeyler gelmesin. Sadece okşuyor. Evet, devam edelim. Ve okşaması başka bir yerde daha var. Ve füzyon mutfağında şarap mahzenine gitmek için dokunduğumuz semboller de aynı şekilde bu şekilde okşanıyor. Ne anlama geliyor bilmiyorum. Ayrıca füzyon mutfağındaki sembolleri de belki bir sonraki videoda payla- koyabilirim. Bunu istiyorsanız yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Her neyse, bu sandık dediğim gibi eskiden Adorn mağazası olmadan orada duruyordu. Bu da fotoğrafı. Peki sizce bu sandık neden kilitli ve bu sandığın içinde ne var? Umarım ilerleyen güncellemelerde açmanın bir yolunu buluruz. Relaxium'daki kapı. Bu kapı neden burada ve neden kırık? Emin değilim. Bitti. Bu kadardı. Şaka yapıyorum. Devam edelim. Bir teorilerimizi oluşturalım. Böyle sanki toprak gibi bir şey var o kırık olan yerde. Tam olarak emin değilim. Bu ne acaba ya? Bu kapı neden kırık? Neden şekilde tam olarak emin değilim. Eğer sizin fikirleriniz varsa yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Aslında bazı fikirlerim var. Belki bir sonraki videoda söylerim. Gelelim Velvet Oda'ya. Velvet Oda'da en son Kannur'un sırrını çözmüştük. Şimdi başka tablolarla ilgilenelim. Merdivenin yanında iki tane araba var. Biz bu arabaları geleceğin arabası olarak şey yapmıştık, yani tanıtmıştık. Çünkü hani tekerlekleri yok. Ama aslında bu arabalar yıllar önce arabaların Hotel Hideaway, yani mobilya eşyası olarak arabaya, arabaların Hotel Hideaway'e geleceğine dair resmedilmiş bir kanıtı. Çünkü bunlar yıllardır var ama bu, bu arabalara benzeyen arabalar yaklaşık en fazla beş ay önce yüklendi. Biri V I P Limo, diğeri de üste açık bir araba. Bu arabaların lüks hali. Size gösterebilirsem göstereceğim zaten. Siz ne düşünüyorsunuz? Yıllar önce haber edilmiş bir fotoğrafı şu an görüyorsunuz. Çok ilginç değil mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Evet, son olarak yine Gün Batımı Sokağı'ndayız. Gün Batımı Sokağı'ndaki bu kapıyı artık bilmeyen yoktur. Bunun bir gizli odaya açıldığını sanıyoruz. Yani hala öyle sanıyoruz ama bu kapının tek bir özelliği var. Yanına gittiğinde bir kişi oradan sana doğru bakıyor. Bu kapı nasıl açılıyor bilmiyorum. Yükleme ekranında böyle sıfır sıfır bir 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 bir. Onun fotoğrafını bulamadım ama bulursam size mutlaka koyacağım. Sadece o var ama başka bir şey de yok. Peki bu kapı nasıl açılıyor? Bence şu andaki bir kombinasyonu yok ama yakın zamanda bir kombinasyonu gelebilecek bir şey bence. Siz neler düşünüyorsunuz? Sizce bu kapının açmanın şu an bir yolu var mı yoksa ilerleyen zamanlarda mı gelecek?
Cidden ben de çok merak ediyorum. Çünkü çok tuhaf sesler de geliyor içeriden. Ben de cidden şimdi çok merak ettim. Her neyse. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu tür daha çok detay videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlar kısmında sizin bildiğiniz detaylar varsa yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. En çok like alan yorumları artık koymuyorum. Çünkü bazı arkadaşlar şu şekilde diyor. Abi yorumlarımız hiç beğenilmiyor. Yani videoya çıkma şansımız yok diye. Aslında biraz da haklı buldum. Bu yüzden bunu geçici olarak askıya aldım. Yakında yeni bir düzenleme getireceğim. Yine eskisi gibi olacak ama bambaşka bir şekilde. Bu yüzden gelecek videolarımdan haberdar olmak için abone olduktan sonra zili açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.